Frene basın da. Üçümüz ya yan yana.
Mehmet.
What the fuck?
Oha, adam dorse çekiyor lan. Skoda'yla.
<laughs>
Oha. Oğlum
Vallahi çekiyor lan.
Adam ciddi ciddi ders almış.
baksanıza adama.
Merhaba arkadaşlar, Oyun Kulübü'ne hoş geldiniz. Euro Truck Simulator kırk megabaytlık güncelleme geldi. Online'a geldi. Ee, Skoda Superb var. Yanımda Anıl ve Ali var. Araçları kullanacağız. Hadi bakayım. Ya yo yo, yo yola çıkalım da araç iç içi güzel olmuş ya.
Geleyim mi az daha aşağı?
Çok iyi be.
Tamam, çıkıyorum ben de.
Bayağı uğraşmışlar ya.
Abi hemen bastım mı gidiyor. Bu nedir ya? Çok çabuk hızlanıyor.
Bende bende hasar mı var ya? Oo.
Arkadan vurdun olabilir.
<laughs>
O.
Aa, gel gel.
Oğlum niye duruyorsunuz?
Oğlum Ali duruyor, ben de duruyorum.
Durmadım lan, yavaşladım.
<laughs>
Araba durmuyor ki oğlum.
İşte ya, ne yapıyorsunuz siz? Gibi.
Araba durmuyor oğlum, durmuyor.
Oo güzel güzel. Makasçı gençlik. Yapmayın böyle şeyler. Aha,
Oha!
Bariyere çarptı.
aha girdi. <laughs> Oo.
Düldül durmuyor.
Bariyere çarptı.
Ona
Mehmet.
Oo iyi.
Düldül durmuyor moruk ya. Ali'nin geyiği ötmüyor.
Abi şimdi bu oyun direksiyonla daha güzel olur.
Direksiyon uçak. Abi.
Bak şimdi el frenine bak.
Abi olacak şimdi burada. <laughs>
El freni çekmeyin bence gençler.
Şurada bir frene basın da. Üçümüz ya yan yana.
Mehmet.
What the fuck?
Şahinciler gibi yatırdım koltuğu iyice böyle.
Sis farları çalışıyor mu lan?
Çalışıyorlar, çalışıyor.
Çalışıyor.
He?
Nasıl çalışıyor lan?
F dörtten ayarla. Ön, il ön ilave farlarını açtım mı olması lazım.
Ay be.
Aynen aynen.
Adamlar yapmış.
Bak adam uğraşmış ya.
Oğlum kontrol etmesi çok zor ha. yüz doksan altı
Aynen aynen. Ali yanımdan uzaklaş Ali.
yüz, iki yüz. Oha.
iki yüz vuruyor oğlum.
Arala vuracak. Oo! Ben yap. <laughs> Oh!
Oo!
<laughs> Altından geçti.
<laughs> Ya size araba veririm ben var ya. Araba sürmeyi bilmiyorsunuz oğlum siz ya.
Altından geçti.
<laughs>
Hepsini çektim. Yüzde yüz atar.
Değil mi?
Geri geri geleceğim Ali çık. <laughs>
Geri geri geliyor. Bir sıkıntı yok da. Ön gidemiyor.
Ne yapıyor lan?
Oğlum araba gitmiyor diyor. Mehmet ne diyor ya?
Vallahi yirmi ton aldım. Nerede lan benim yük? Hayır alacağız şimdi bunu. Direkt normal geri geri gelince alıyor mu?
Normal alıyorsun ya, geri geri gir.
Geldi. Oh. Oh.
Hadi hadi.
Oh.
Oo.
<laughs> Şaka mı bu ya?
Ayakların yerden kesildiği anlar. <laughs>
Daha önde çiçek işte gitmeyecek ki bu.
Dur bir dakika lan. İçeriden bakıp geri geri geleceğim. Bir dakika.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yük almıyor. Alamıyorsunuz.
Alınıyor, kullanılmıyor.
Alsanız bile kullanamazsınız yani.
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın ve özellikle yorum yapmayı unutmayın ve daha fazlası için kanalımıza ve Steam grubumuza abone olmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Adamı geçtim, solladım bana.
Gelmiyor mu?
Hayır, arkanda ben varım. Benim arkamda adam.
Rol yapacaktık ya. Kızını şuran vurasın. Bunları rol yapalım.
Gelin oğlum yanıma, yolunu kapatalım şunu.
Mehmet ne yapıyorsun?
Ali. Oo, adam solluyor. Adam makas atıyor. Yapıştır lan.
Oha! Bana mı yaptın lan sen onu?
<laughs> Adam makas atıyor.
Kim kime makas atıyor kendi Skoda'sında? Bize bir şekil yapıyorsun.
<laughs> Nasıl mı?
Ayda.
Ama bas gazı. Aman Ali bas bas.
Frene basmayın oğlum.
Sen kime şekil yapıyorsun ha?
yüz seksen altı, yedi, sekiz, yüz, yüz doksan, doksan dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki yüz, iki yüz bir, üç, dört,
Oğlum tam yarışlık olmuş bu oyun ya.
Bence yavaşla.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki yüz on.
Aa, elemana bak elemana.
Allah, hayır. Uh, manyak.
Oo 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 oo. <laughs>
Ne oluyor lan?